Altay Danışmanlık, Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu'nun İPARD projeleri Ziraat Mühendisi Sertifikalı Tarım Danışmanı Ayşe Altay tarafından itina ile hazırlanır. İrtibat telefon 0539 697 34 62. Aktaş Evleri insanlarımıza apartmanda müstakil yaşam sunuyor. Adres Ali Paşa Mahallesi, Sebilerenler Caddesi, 5 Taksim 1, Kütahya. Telefon 0274 223 1596. Aktaşlar Mimarlık, Kütahya. Seyitömer Linyitleri İşletmesi ve Termik Santrali'nde yaşanan olaylar AK Parti'de masaya yatırıldı. AK Parti Genel Merkezi yaşanan olayları yakından takip ediyor. Konu ile ilgili AK Parti Kütahya Merkez İlçe Teşkilatı'nın ilçe danışma toplantısında oturma eylemi yapan işçilere yönelik hem sevindirici hem de düşündürücü açıklama yapıldı. Konuyla ilgili AK Parti Kütahya İl Başkanı İshak Gazel, İlçe Başkanı Sabahattin Ceyhun ve Belediye Başkanı Kamil Saraçoğlu, Seyitömer'de oturma eylemi yapan işçilere yönelik önemli açıklamalarda bulundular. Yapılan açıklamada oturma eylemi yapan işçilerin bazı siyasi partilerin siyasi şovlarına alet olmaması istendi.
SLİ ile ilgili ciddi problemler yaşanmakta. En son yaşananlar zaten takip ediyorsunuzdur. Bununla ilgili il başkanımızın bazında, belediye başkanımızın, diğer mensuplarımızın bazında milletvekillerimize görüşmelerimiz oldu. Bakanlık düzeyinde görüşmelerimiz oldu. Yine onlarla ilgili biz gelişmeler bekliyoruz. Açıkçası çok can sıkıcı bir durum söz konusu şu anda. Her iki taraf için de. Tabii ki bizim için önemli olan buradaki halkımızın durumu. Bununla ilgili sanırım bir gelişme yaşanacaktır.
Buradaki işçilerimizin sıkıntılarını, dertlerini dile getirdik. Bir belediye başkanı olarak bunu takip ediyoruz. Onu da bilmenizi arzu ediyorum. Yani şöyle gözükmez, biz de gidip orada oturalım, şunu yapalım, bunu yapalım. Biz şov meraklısı değiliz. Biz çözüm tarafında olmamız lazım. Onun için bunu da yakinen takip ediyoruz. İl başkanımız zaten konuyu yakinen takip ediyor. Görüşüyoruz inşallah. Bu oradaki işçilerimizin de hakkını koruyarak, çünkü bir sürü orada çalışanımız var. Ben de o yörenin bir evladı olarak biliyorum durumları. İnşallah bir çözüm bulunur ama firmanın da tabii kendi talepleri var. Mahkemeye gidenler var, yakılan, yıkılanlar var. Bunlar da bir çözüm noktasında çalışma yapılıyor.
Değerli arkadaşlar, hepinizin bildiği gibi Seyitömer'de şu anda işçilerimiz oturma eylemi yapıyorlar. Biz AK Parti teşkilatları olarak, AK Parti İl Başkanlığı olarak, AK Parti Merkez İlçe Başkanlığı olarak, AK Parti tabii bu olayla ilgisi var, Tavşanlı İlçe Başkanlığı olarak, milletvekillerimiz olarak Sayın Vural Kavuncu, Sayın Hasan Fehmi Kinay, Sayın Soner Aksoy, Belediye Başkanımız Sayın Kamil Saraçoğlu, Bu meselenin çözümüyle alakalı her türlü girişimi şu anda yapmış vaziyetteyiz arkadaşlar. Biz bunu bir işçilerin eylemini, işçilerin kendi emeği için yapmış olduğu eylemi bir siyasi rant malzemesi de yapmıyoruz. Biz işçinin hakkı için çalışıyoruz. Ben bizzat kendi şahsım <clears throat> bakan yardımcılarımızla görüştüm. Sayın Bakanımızla görüştük. Milletvekillerimiz Sayın Bakanlarımızla görüştü. Bakan yardımcılarımızla görüştü. Aynı şekilde işletme sahibiyle il teşkilatı olarak görüştük. Sayın Belediye Başkanımız ve milletvekillerimiz de aynı şekilde görüştü. Değerli arkadaşlar, hukuki sınırların içerisinde kaldığı müddetçe biz Seyitömer'deki işçi kardeşlerimizin yanındayız.